Şşş. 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 Hmm. Oh be. Ulan bugün çok güzel uyku uyudum ya. Kimse de gelip beni kaldırmadı. Sırtım da ağrımıyor. Kendimi var ya bomba gibi hissediyorum. Her an patlayabilirim. Neyse bakayım etrafa. Oo, etraf çok güzel. Tam havuz havası valla. Hemen gideyim de ellerimi yıkayayım hızlıca. Yüzümü de yıkayayım. İnşallah suyumuz vardır. Oo, akıyor su. Tamamdır. Bir de hemen bir duş alayım şurada hızlıca. Allah, soğuk mu acaba su ya? Bence soğuk değildir. <laughs> Soğuk mu? <laughs> Tamam. Oh be. Oh. Tamamdır. Allah. Var ya bu sefer tam bir bomba oldum resmen ya. Arkadaşlar sizlere tavsiye ediyorum. Yaz günlerinde soğuk duş alın ve arkadaşlar her gün elinizi yüzünüzü mutlaka yıkayın. Hemen şöyle aşağı inelim. Ama aşağı inmeden önce Doktor ailesi videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Hadi bakayım gücünüzü gösterin. Hemen şöyle aşağı inelim. Günaydın.
Al bakalım Pofuduk. Günaydın aşkım.
Anam. Oo, siz çoktan kahvaltıyı bile hazırlamışsınız. Pofuduk tipini yerim senin, bu ne böyle?
Günaydın abi.
Sen niye öksürüyorsun ya? Ne oldu yine? Kesin dondurma yedin var ya.
Ya ay dondurma yemedim.
Aşkım bu çocuğa dondurma mı alıyorsun sen? Doğru söyle.
Hayır aşkım, ben bugün sabah nerede yakaladım Pofuduk'u biliyor musun?
Nerede yakaladın?
Kanala yüzmeye gitmiş.
Kanala yüzmeye mi gittin? Ne? Bu yaşta mı?
Evet.
Kesin Sakar bebek götürdü. Sakar nerede?
E, bilmiyorum, o da gitti bir yerlere. Kızıştım bayağı ikisine, kanala girmişler, yüzüyorlardı.
He. Ulan Sakar. Kaçtın kesin ha. Aşkım o korkudan kaçtı büyük bir ihtimal. Sopayla döveceğim onu. Neredesin lan, çık ortaya keltoş kafalı.
<laughs> Gel gel kahvaltını yap gel.
Bakayım eşek var burada. Aşkım kahvaltıda vallahi çok açım ya. Bir yumurta filan.
Ne yemek istiyorsun?
E, yumurta olur. Oh yumurta.
Al canım.
Hemen yiyelim şunu.
İçeceğin de burada. Ekmek keseyim mi?
Aşkım şu içeceği de hemen içeyim. Ver bakayım bana.
Tamam. Al aşkım.
Ver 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 ver. İçeyim hemen şunu da.
Ekmek keseyim mi Pofuduk?
Ay abi.
Hayır mı? Ne hayır ya?
Ya ay ekmek istiyorum ben.
Ekmek istiyorsan ablana söyle Pofuduk, ben ekmekçi değilim. <laughs> Aa burada ekmek varmış.
Abla ekmek.
Bir dakika dur Pofuduk, ben veririm ekmeği. Nereye gitti la ekmek? Anam aşkım dışarıya gitti galiba. Ben bir bakıp da geleyim, bekle.
Tamam aşkım.
Nereye? Anam bu ne la böyle? Örümcek ağı, kömür.
Ne oldu aşkım?
Oo, oy ne olmuş bizim buraya? Ne oldu lan bizim köye? Her tarafta kömür var, pislik var. Ay, <gasps> evin etrafını kaplamış hep. Oha! Ulan sakar bebek bunu yapamaz ki.
Abla bu koku ne? Kapıyı kapatın, çok pis tadı geliyor.
Tamam dur kapatıyorum. Aşkım dışarısı leş gibi olmuş.
Ne oldu aşkım, bu koku ne ya? Gerçekten mi? Bir bakayım mı?
Evet, sen bu evin dışını hiç temizlemiyor musun? Nasıl kadınsın sen ya?
Aşkım her gün temizliyorum.
Çık bak bakayım ne hale gelmiş dışarısı.
Bakayım.
Bak bak.
Hii,
Tamam neyse.
İnanmıyorum ya. Ya ben daha sabah süpürdüm buraları ya.
Gel gel, ben de bugün.
Kim pisletiyor böyle?
Sakin ol azıcık ya. <laughs> Arkadaşlar çok sinirlendi. Ben bile bu kadar sinirlenmedim. <laughs> Neyse aşkım, ben dışarıya temizliğe gideceğim. Ee, bana bir tane kılıç lazım sadece.
Tamam aşkım, dur getireyim.
Ama çok kötü kokuyor dışarısı ya.
Ya kötü kokuyor ya, evet.
Bana bir şey mi versen acaba dışarı çıkmadan önce?
Dur dur. Dur ben geliyorum, sen burada bekle. Gelme arkamdan sakın.
Tamam tamam. Pofuduk, ne yapıyorsun sen?
Bir de yapmayayım abi, sen ne yapıyorsun?
Ne yapayım valla Pofuduk, gördü görmüş olduğun gibi dışarıyı temizleyeceğim. Bir de sakar bebeği döveceğim.
Niye döveceksin Zekabet Bey'i?
Seni kanala götürdüğü için bir de sana ceza vereceğim Pofuduk.
Niye ben ne ceza veriyorum, ben ne yaptım ya?
Sakar bebeğe inandığın için sana bir hafta boyunca bilgisayarı yasaklıyorum Pofuduk.
Lan bir giden yatak yapmayacaksın.
Yasaklarım Pofuduk, bir hafta boyunca bilgisayar oynamayacaksın.
Ama neden?
Nedeni bu işte Pofuduk, kanala gittiğin için ve Sakar'a inandığın için. Üf, şunu açın ya, sıcak oldu. Heh.
Ama abi.
Ağlama Pofuduk. Sesin de kısılmış zaten.
<laughs>
Hadi aşkım, nerede kaldın? İki saat oldu ya.
Geliyorum aşkım ya. Eşyalarımı nereye kaldırdım onu bulamadım sadece.
Allah Allah, alt tarafı bir gaz maskesi getireceksin yukarıdan, hadi. Allah'ım yarabbim.
Tamam.
İki saattir onu bekliyorum arkadaşlar ya. Gidin ben şu dışarıyı temizleyeyim.
Heh. Geldim aşkım.
Bu arada çok kötü kokan yerlerde arkadaşlar mutlaka maske veya gaz maskesi kullanmayı unutmayın. Nefesiniz her zaman temiz olsun. Hemen şöyle yengenizi bakalım. Aha geliyor. Hala orada bakışıyor. Çiçeklere bakıyor büyük bir ihtimal büyümüş mü diye. Büyümüşler ha.
Şu suları of ya pofuduk seni var ya geberteceğim, az kaldı ya.
Fıdık anne sana kızıyor ya yukarıda. <laughs>
Aman ama benden uzak olsun ha.
Senden uzak mı olsun, sevmiyor musun anneyi?
Seviyorum.
He anladım. Neyse dur. Hadi aşkım ya.
Geldim geldim. Heh, aşkım. Bu kılıcın, bu masken, bu da süpürgen.
Tamam. Gaz maskesini de alayım. Takalım bunu. Allah. Oha, tipime bakın arkadaşlar. Etrafa hemen çıkalım.
Süpürgeyi de al eline.
Tamam ben çıkıyorum, buraları temizliyorum. Hadi bay bay.
Yardıma gerek var mı?
Yok aşkım sağ olasın. Şimdi midem falan bozulur. Şöyle toparlayalım arkadaşlar.
Ee, tamam.
Iy, şuralara bakın ya. Bunları da kıralım. Evin etrafını leş götürmüş. Sarmaşıklar bağlamış. Şuna bakın ya. Hemen şöyle arkadaşlar kıralım bunları da. Tamamdır. Kır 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 kır. Bunların hepsini temizlemek iki günümü alır zaten. Bu ne la böyle? Fakir evi mi? Ne? Fakirin ne işi var la evde? Pardon, ay köyümüzde fakirin ne işi var? Bir sürü karton kutu falan var, kömür var. Ana, köyü fakiri gelmiş, o yüzden pislenmiş hep. Ulan fakir, bekle lan, görüşeceğiz seninle. Şuradaki pisleri hemen toplayalım. Ya bunları topla topla bitmez arkadaşlar. Sarmaşıkların kalsın, zararı yok. Şöyle hemen arkadaşlar şuradaki yerdeki pislikleri alalım. Fakir, ben sana yapacağımı biliyorum oğlum. Allah, kılıçla kırıldı. Bunları hemen şöyle temizleyelim. Şunu elle kırmak iki gün sürüyor zaten ya. Neyse bu kalsın. Onları Sakar'a temizleteceğim. Şunu da temizleyelim. Şunları da.
Tamamdır. Bir de şu evin önündekileri temizleyelim. Şöyle, şöyle. Şunu da. Tamam. Başka kömür falan var mı? Bakayım etrafa, şunu alayım. Şunu da. Şunu da alayım. Bunu da tamamdır. Sadece arkadaşlar sarmaşıklar ve şey kaldı. Şu maskeyi hemen çıkarayım. Hemen eve gideyim de söyleyeyim ben yengenize. Aşkım. Aha.
Efendim aşkım.
Senin ne işin var la dışarıda?
Garaja baktım ya pislenmiş mi diye.
Etrafı temizledim aşkım ama büyük bir sıkıntımız var.
Ne oldu aşkım?
Köye fakir gelmiş galiba.
Fakir bebek mi?
Evet, fakir gelmiş galiba köye.
Gerçekten mi?
Evet, ne oldu? Ne oldu Pofuduk?
Yemin ederim.
Evet.
Fakir abi, abi ben onun yanına da tutsana.
Pofuduk, yemin ediyorum daha çok kızacağım sana, sus be. Aşkım, köye diyorum fakir gelmiş, fakir.
Bir gidip bakalım mı?
Dur bakmadan önce benim bir kılıca bıçak. Aha, ekmek bıçağı da olur. Şunu alalım hemen. Ne olur ne olmaz arkadaşlar. Gel bakayım benimle.
Ben de alayım.
Şu karşıdaki kömürü unutmuşum ya. Şunu da toplayayım. Şimdi gidebiliriz. Arkadaşlar böyle bir ev olamaz ya. Bu arada doktor ailesi, sizden ufak bir ricam var. Lütfen arkadaşlar abone olmayı unutmayın. Arkadaşlarınıza, teyzenize, halanıza, amcanıza kanalımızı söyleyip abone olsunlar arkadaşlar. bir milyon aboneye çok az kaldı. Hadi doktor ailesi, gücünüzü gösterin. Allah geldim. Ulan fakir, şu pisliğe bak ya.
Pofuduk gel hadi.
Ya Pofuduk'u niye getiriyorsun?
Pofuduk da gelsin ya.
Ulan Pofuduk yine yaptın yapacağını ya. Arkadaşlar şuraya bakın. Fakir çık lan dışarıya fakir. Allah'ın fakiri dışarıya çık. Arkadaşlar duymuyor beni galiba. Fakir. Fas fakir. Allah Allah.
Fakir abi.
Pofuduk Allah için sus, kulaklarımı ağrıtıyorsun ya.
Fakir abi.
Pofuduk sus dedim bak.
Ya abi ya fakir abi sesleniyorum ne var?
Fakir. Kıralım mı?
Fakir.
İçeride kimse yok aşkım, gel. Şu kapıyı açalım. Anam hiçbir şey yok evde. Sandık var.
Allah.
Sandık da bomboş. Yatak.
Sandık boş mu?
Arkadaşlar belli zaten. Oha, evin içine ağaç dikmiş, manyağa bak.
<laughs>
Aşkım bu kadarcık olamaz ya. Fakir bu kadar şey değildi. Beyinsiz değildi en son.
Fakir değil yani.
Allah Allah.
<laughs>
<gasps> Oha, şaka yapıyorsun. Aşkım ağacın içine eşmiş.
Ne ki bu?
Gizli geçit var. Arkadaşlar bir şey diyeceğim.
İnanmıyorum ya.
Bu işte sakar bebeğin parmağı olabilir. Çünkü fakir böyle bir gizli geçidi yapamaz.
Abi. Gizli taksi var ben de değil mi?
Pofuduk sen burada bekle ablam. Lütfen. Aşkım gel bakayım nereye gidiyor burası. Anam aşağı iniyor. <gasps> Vallahi aşağı iniyor. Oha. Anam bunlar ne la böyle? Ana matematik sorusu sormuşlar aşkım.
Geliyor. Bir artı bir iki.
bir artı bir iki yapar da bu ne böyle tıklanmıyor. Allah Allah.
Aşkım tıklayabiliyor musun?
Hayır, tıklayamıyorum.
Allah Allah, dur bakayım. Şuraya bakalım. otuz beş artı on iki diyor. Anam buna da tıklanmıyor.
Kaç yapar?
Aşkım bilmiyor musun ya? kırk yedi yapar. Bunlara niye tıklanmıyor acaba ya? on beş artı on beş buna da tıklanmıyor.
otuz otuz.
Aşkım dur ya. Arkadaşlar bize büyük bir ihtimal tuzak kurdu bu, biliyor musunuz? Bunların hiçbirine tıklanmıyor. Burada bir kapı var.
Acaba kartla mı açılıyor aşkım ya?
Anam. Burada bir şifreli kapı var. Bunu...
Bakayım.
Aşkım bu kan ne alaka? Biz bunu görmedik mi? Ne olmuş lan burada?
Yo.
Ben şu bıçağımı çekeyim de.
Dur dur. <gasps> Burada bir şey mi var?
Yok aşkım, sarmaşık sadece.
Bakayım.
Bir saniye.
Yokmuş.
bir artı bir iki yapar. on beş artı on iki kırk yedi yapar.
Evet.
Bir dakika bir dakika.
Evet.
Bu şifre olmasın sakın. on beş on beş otuz.
otuz.
otuz kırk yedi iki. Deneyelim. otuz kırk yedi iki. Allah Allah, bu değil. Bir saniye. iki kırk yedi otuz. iki kırk yedi otuz yazıyorum. Tamam diyorum. iki kırk yedi otuz. Allah Allah, yine açılmadı. Bir saniye ya. Şöyle bakalım. otuz beş artı on iki kırk yedi yapar. on beş on beş otuz yapar.
on beş.
otuz kırk yedi iki. Allah Allah arkadaşlar, aklıma hiçbir şey gelmiyor. Arkadaşlar toplama işlemi olabilir. on beş on beş otuz yapar. kırk yedi daha ne yapar? yetmiş yedi yapar. iki daha yetmiş dokuz. Ce- cevap yetmiş dokuz mu acaba?
yetmiş dokuz mu?
Bakayım.
Ben yazayım mı?
<gasps> Doğru. Aşkım kapı yine kapandı ya.
<laughs> Ben kapat.
yetmiş dokuz. Aa girdim valla.
Gir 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 gir.
Kaktüs. Ana Ferit etledi Murat.
<gasps>
Kanlar da var.
Ya siz burada ne yapıyorsunuz?
Aşkım arkadaşlar fakirdi Murat da Ferit'i buraya kapatmış. Ulan siz var ya siz.
Hii.
Burada bir kitap daha var, bir saniye. Ha ha ha, kapıyı açmak için beş yüz kırk iki Mahmut'un dükkanından şalter al diyor. beş yüz kırk iki Mahmut mu? Bu blok niye değişik? Burada bir şey mi var lan? Kırılıyor mu acaba bunlar?
Bakayım.
Anam, ha kırdım, bir şey olmadı. Burası değil o zaman. Mahmut'un yanına nasıl gideceğiz biz ya? Allah Allah.
Mahmut kırk iki beş yüz kırk iki kim ya?
Mahmut beş yüz kırk iki nerede olabilir ki arkadaşlar? Bir yukarıya çıkalım bakalım.
Gel bakalım hadi gel.
Geliyorum aşkım, bir saniye.
Allah.
Mahmut nerede ya? Evin dışına çıkalım. Arkadaşlar Mahmut'u bulmamız lazım. Şu köye bakalım. Köy nerede? Allah. Köy neredeydi? Şu karşıdaydı. Mahmutlar orada yaşıyor.
Mahmut beş yüz kırk iki.
Bağıra bağıra gidelim. Mahmut beş yüz kırk iki. Mahmut beş yüz kırk iki.
Mahmut beş yüz kırk iki.
Aha Mahmut Shop. Aha bura bura bura. Ana şalter satıyor.
Emin misin?
İki tane kartona veriyor. Bir dakika, evin önünde karton vardı fakirin. Oradaki kartonları almam gerekiyor arkadaşlar. Allah.
Ben de geleyim mi?
Yok yok sen orada bekle. Şu kartonları diyor büyük bir ihtimal. Şunu kıralım hemen arkadaşlar. Hadi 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 kırıl artık, kırıl kırıl kırıl. Sağlam kartonmuş ha. Bir tane daha lazım. Aha o da burada.
Yok satış yok, şalter satış yok. Çekil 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 çekil.
Şunu da kıralım. Tamamdır. Hemen şimdi koşalım arkadaşlar. Geldim geldim geldim. Ana Mahmut Çop yazısı kalkmış aşkım.
Koş aşkım koş. Hey kaldırdı onu bir anda ya.
Aşkım al hemen şunu. Hızlı bir şekilde bana şalter al. Hadi hadi hadi.
Tamam.
Çabuk, acelemiz var.
Tamam.
Arkadaşlar dediğim gibi sizler de yorumlara yazın.
Mahmut bana şartel ver.
Bakalım fakir niye gelmiş köye, belli olur arkadaşlar. Hemen şunu da şöyle yapalım. Hadi aşkım hadi, gözünü seveyim. Kurtarmamız lazım Ferit Etle'de Murat arkadaşlar.
Tamam aşkım.
Orada işleri yok. Gidip video çeksinler bari. iki saat pazarlık yapıyorsun aşkım herhalde. Hadi ya.
Evet pazarlık yapıyorum.
Aşkım ben gidiyorum fakirin evine. Sen de çabuk gel.
Geldim geldim geldim. Geldim aldım Mahmut'u ikna ettim. Beleşe verdi bana.
Tamam koş koş koş. Pofuduk. Özledin mi bizi? Bak iki dakikadır yokuz ama olsun.
Özlemedim, ben burayı kontrol ediyorum. Kimse gelip çıkmadı.
Tamam kont. Aferin sana. Güvenlik olacaksın sen ileride. Hadi bakayım, annen gibi annen gibi beceriksiz olma.
Tamam tamam.
Hadi aşkım gel.
Tamam anlam.
Şöyle aşağı inelim arkadaşlar. Bayan doktora da vallahi laf attık. İyi, inşallah küsmez. Aşkım hadi hemen aç kapıyı, çıkartalım şunları. Aç aç aç. Kaktüse denk geldin aşkım. Neyse arkadaşlar, biz The Murat ile Ferit Edişim'i buradan çıkaracağız.
Hadi gidelim yürüyün.
Kendinize iyi bakın. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Şu anda arkadaşlar ekrana da iki tane video gelecek. Onlara tıklayarak diğerlerini izleyebilirsiniz. Görüşmek üzere, kendinize iyi bakın. Bay bay.